Evet arkadaşlar, bir tane büyük yakaladık. Allah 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 Allah.
Arkadaşlar tuttuk.
Evet arkadaşlar, bir tane kocaman balık yakaladık arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla balık tutmaya gidiyoruz. Ve şimdi asansörümüz geldi. İçeri girelim. Bak. Bak.
Evet arkadaşlar, balık tutmaya gidiyoruz şimdi. Ertuğrul, bugün iddialı mısın?
Ben daha çünkü tam saatinde geldim.
<laughs> Saçını tarıyor. Nasıl, bugün tutmayı düşünüyor musun bir şeyler yine?
Biraz düşünüyorum.
Hı?
Çünkü büyükler artık benden korkmaya başladılar.
<laughs> Balıklar artık Ertuğrul'dan korkmaya başladı arkadaşlar. Şimdi asansördeyiz, aşağı iniyoruz.
Diyorum ki oltayı biraz uzağa atacağım oltayı çünkü balıklar artık anlıyor benim bizim nerede tuttuğumuzu.
Oltamızı hazırladık. Bakalım bugün e, geçen sefer dört tane küçük yakaladı arkadaşlar. üç tane üç tane ben yakaladım.
Evet.
Hava atmak gibi olmasın.
Evet.
Ertuğrul bir tane yakaladı. <laughs> Ama ondan önce de Ertuğrul bir büyük balık yakaladı arkadaşlar.
Aa.
Bir kiloluk falandı.
Evet ama ondan önceki günde ben beş tane büyük yakaladım.
Yok ya.
Evet.
Ha, o büyük yakaladın ama bir tane kaçtı. Mesela o benim yakaladığım balıklar hepsini toplasam bir tane o etmezdi yani.
Evet.
Evet arkadaşlar, büyük büyük
Arkadaşlar benim o büyük balık beş kilosu vardı.
büyük usta gidiyor arkadaşlar şimdi. Büyük usta balık yerine doğru adım adım gidiyor.
Baba o balık Arda'yla aynı kilodaydı ya. Bayağı büyük. Ya Arda'ya yakındı kilosu ya.
Evet.
Arda'yı kucağıma aldığımda aynıydı. O balığı tuttuğumda.
<laughs> Biraz e, ama gerçekten çok büyüktü lan. En son iğneden düştü yani, o kadar büyüktü ki.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Evet.
Balık tutacağımız yer şu karşısı hemen, zaten köprünün altında tutuyoruz.
Şimdi bizim balık kartımız yok diye denize gidemiyoruz.
Hava bugün çok güzel arkadaşlar. Gerçekten harika bir hava var. Çok süper bir hava var arkadaşlar.
Arkadaşlar biz denize gidemiyoruz çünkü önceki söylediğimiz gibi bizim kartımız yok.
Denize gidemiyoruz arkadaşlar. Denizden bir kağıt çıkartmamız lazım.
Yani hafta yıllık yıllık yirmi euro falan kırk euro desek iki yıl gidebiliriz denize.
Belediyeden önce. Aynen.
Sadece
Evet, kargalar da toplanmış gene burada mıntıkada.
bak şu yavru bayağı büyümüş ha.
Yabani güvercinler var. Hangisi?
Bak şurada şu ağaç bak şimdi
Ha, Osman mı? Osman koymuştuk onun adını.
bayağı büyümüş.
Karga Osman kaçtı arkadaşlar. Evet, büyük usta yine şimdi balık için geliyor arkadaşlar.
Nereye sayayım?
Burada tutacağız.
Burada mı satayım ya? Sayayım ya da şeyde mi?
Burada tutacağız arkadaşlar. Burada. Ee, bizim yerimiz köprünün altı.
Bugün olta takılacak gibi bir his var.
Ya, ördekler de geziyor. Bugün pazar arkadaşlar. İnsanlar yürüyüşe çıkmış, koşuyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Evet, mıntıkamıza geldik. Bu da bizim köprümüz arkadaşlar. Bu köprünün altında
Çöp yok mu satmak için?
oturuyoruz.
Efendim?
Sakızıma çöp yok mu?
Şu şeyin içine at oğlum. Bunun içine at. Yere atma o sakız çünkü biraz yirmi yıl kadar kalıyor yerde.
yirmi yıl kalıyor. Hayır, biz okulda biz okulda öğrendik baba.
Bir de yasak. Evet. Evet arkadaşlar, balık tutma yerine geldik Ertuğrul'la.
Plastikle asla gitmiyoruz. Bak su
Şimdi oltaları hazırlayacağız arkadaşlar.
su biraz pis.
Ee, oltaları hazırlayacağız. Ördekler de bizi gördü geldi aç. Onlara da ekmek getirdim biraz.
Su pis olduğu için
Ee, balıktan sonra atacağız inşallah.
su pis olduğu için şimdiden belli yani balık geleceği.
Su. Vallahi su çok güzel. Bak şu karşıda da Ertuğrul bir kişi daha balık tutuyor. Evet arkadaşlar bakın.
Hani
Şu karşıda da bir adam oturmuş balık tutuyor.
aa,
Demek ki bugün var el sallıyor Ertuğrul'a.
bizi gördü herhalde.
Hanımı geldi.
Hanımı geldikten sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi oltalarımızı hazırlayıp e, atacağız arkadaşlar. Şimdi oltamızı attık arkadaşlar. Bakalım Ertuğrul e, bugün şanslı mı değil mi?
Motor kapandı değil mi şu an?
Ben de birazdan oltamı hazırlayacağım, atacağım. Bakalım Ertuğrul bugün balık yakalayabilecek mi arkadaşlar? Sence Ertuğrul bugün nasıl geçer?
Güzel geçecek.
Yani içinden e, ne düşünüyorsun yani yakalayacağını düşünüyor musun?
Daha yeni geldik.
He?
Hiç büyük bir şey düşünemiyorum. İlk önce ilk tuttuğumuza göre büyüke bakarım.
Şu an tam saati yani, bakalım e, eğer bu saatte gelirse büyük balık gelir.
Çünkü sazan dediğimiz sabah saatlerinde sürüyle yola başlıyorlar.
Evet doğru.
Saat on.
Hadi bakalım rastgele Ertuğrul sana. Ben de oltamı hazırlıyorum yavaş yavaş.
Tamam.
Ee, inşallah ikimize de rast gelsin.
Yakaladığımızda yeniden geliyoruz. Yakaladığımızda.
Yakaladığımızda arkadaşlar tekrar videomuzu e, açacağız. Sizinle paylaşacağız arkadaşlar inşallah.
Arkadaşlar tuttuk.
Evet arkadaşlar, bir tane kocaman balık yakaladık arkadaşlar. Hadi Ertuğrul.
Tutamıyorum. İp koptu.
Allah kaçtı be. <laughs> Ama kaçırdık.
Kanca nerede yok?
Kaçırdık, kancayı koparttı vallahi, kocamandı.
Kancayla, kancayla yaşayacak.
Allah be Ertuğrul be.
Kancamız da yok şimdi.
Kancayı da koparttı lan. Dev gibiydi lan.
Belki var ya evden kanca al.
He? Var kanca var, çantada var.
Ha, getirdin mi?
Evet arkadaşlar, kocaman bir balık kaçırdık gerçekten. Ee, neyse artık diğerlerine arkadaşlar bakalım.
Babama vurdu. Bana da vurmuştu. Babama vurdu.
Daha vuruyor. Balıklar geliyor arkadaşlar.
Babama vurdu.
Hadi bakalım.
Bizim, evet arkadaşlar. Bir tane tuttuk.
Evet arkadaşlar, bir tane yakaladık.
Herhalde sazan, sazan mı bu?
Küçük galiba. <laughs>
Yaban sazanı mı?
Bir tane büyük kaçırdık ama bir tane de küçük yakaladık arkadaşlar.
Yaban sazanı herhalde.
Bilmiyorum ama değişik bir balık Ertuğrul.
Bak gözüne bak gözüne.
Aa, bu değişik bir balık ya.
Gözleri turuncu.
Evet arkadaşlar, değişik bir şey bu. Sanki bilmiyorum. Hadi bakalım Ertuğrul, çıkartalım onu.
Turuncu göz.
Evet arkadaşlar, bir tane büyük kaçırdık ama arkasına bir tane küçük yakaladık. Şimdi Ertuğrul çıkartacak arkadaşlar. İğneden.
Uf. Nereden girmiş?
Baya girmiş mi Ertuğrul?
Aha tamam.
Abu.
Çıkartabiliyor musun?
Çıkar, böyle yaparsam çıkar herhalde. Çıktı mı? Ağzı parçalanmasın diye de uğraşıyorum biraz. Dur, iğne tam olarak nerede? Şurada. Orada.
Biraz çek iğneyi. Çıkartabilecek misin?
Bastırarak
Ben çıkartayım mı istersen?
çıkıyor.
Bayağı girmiş çünkü içine. He?
Bakayım, dur şunu itemiyorum ki. Diğerleri de
Getir, bayağı girmiş. Balığa da, balığa da yazık oğlum.
bak kanıyor kanıyor ya.
Tut bakayım şunu bir.
Kanıyor bayağı. Bayağı kanıyor.
Tut bakayım şunu. Arkadaşlar yine bayağı girmiş.
Kanıyor. Ağzı ben yaparsam.
Heh, tamam çıktı.
Tut.
Evet, şimdi suya geri bırakacağız arkadaşlar. Suya geri bırakacağız.
Aa, kupkuru bu.
Evet, hadi bırak oğlum, yazık. Hadi.
Çünkü bayağı kurumuş. Canlı mı da?
At.
Canlı tamam.
Hoppa, gitti bile baksana.
Bayağı kanamıştı. Ağzı bayağı kanamıştı.
Evet arkadaşlar, bir tane yakaladık, küçüktü, bıraktık.
Ben de oltamı alayım.
Ertuğrul yine iş başında arkadaşlar. Arkadaşlar Arda, Arda bir tane <laughs> yakaladı, küçük yakaladı.
Hayır.
Arda bir tane küçük yakaladı arkadaşlar. Çek çek Arda, dışarı at. Yine bir tane küçük arkadaşlar.
Arkadaşlar ben istiyorum. Ben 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 tutacağım.
Küçük küçük canavar bir tane yakaladı arkadaşlar.
Ben ben tutacağım. Ben.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arda göster, balığı göster. Arda da sonradan takıma dahil oldu arkadaşlar. Evden geldi. Bir tane küçük yakaladı arkadaşlar. Bakın böyle. Mutlu musun Arda? Daha büyük mü yakalamak istiyorsun? Hı?
Evet.
Arda, <laughs> Arda daha büyük. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çıkartıp atacağız tekrardan.
Ben çıkartayım mı?
Hı? Çıkartabilirsin.
Ben buraya direkt yaslayacağım oltayı baba.
Arda'nın oltası nerede lan?
Şurada.
Şu oraya gitmiş.
Ben çekek dur. Bekle ben.
Tamam dur dur kalsın o, bunu çıkartalım Ertuğrul.
Ölmesin. Havada tutuyor. Ay.
Evet Arda bir tane tuttu arkadaşlar, çıkarttı.
Ay ay kafam. Baba dur.
Ertuğrul dolaştırma, bırak kalsın orada, bırak.
Orada orada tamam.
Tamam.
Baba bir suya baksın.
Hadi gel çıkartıp atalım bunu da.
Ver ben çıkartayım. Ben atacağım.
Arkadaşlar küçük bir tane yakaladık yine.
Evet sen at da ben çıkartayım.
Ee, büyük balıkçı yine geldi iğneyi çıkartmaya. Büyük balıkçı yine o iğneyi çıkartmaya geldi arkadaşlar, bakalım. Evet.
Önceki yakaladığımız değil mi bu?
Çıktı çıktı çıktı, kendi çıktı.
Bu önceki yakaladığımız herhalde.
<laughs> Benziyor aynı ufak.
Al. Gel tut.
Ver Arda atsın.
Ay ay ay.
Bak Arda sen titizsin, sonra el, elim kokuyor deme oğlum, bak eve gidemeyiz şimdi.
Vallahi elim kokuyor dedim.
Ver abisi, ver o atsın, bırak. Sıkı tut Arda.
Sıkı tut böyle sık. Al korkma korkma. Sık.
Korkma Arda, sıkı tut.
Sık sık hep direkt at suya.
Hadi suya at.
Öyle değil öyle değil.
Suya at. <laughs> Arda Arda resmen fırlattı bana.
<laughs> Öyle değil.
<laughs>
<laughs> Böyle balık aldım.
Evet arkadaşlar. Bakalım daha devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir tane büyük yakaladık. Allah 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 çek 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 çek. Allah düştü gene lan.
İ iğneden çıkmamış.
Ertuğrul yine düşürdün lan. <laughs> Abi selamünaleyküm. <laughs> Bayrağı vurur vallahi ya. Az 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 kaldı vallahi çıkmaya ya.
Dur yeniden atayım, dur yeniden atayım.
Evet arkadaşlar büyük bir tane balık kaçırdık yine.
Ekmek tak ekmek.
<laughs> Görüşürüz.
Ben atıyorum oraya.
<laughs> Yine bir tane büyük balık düşürdük arkadaşlar.
Ben tutarım onu, ben tutarım onu.
Hadi kısmet bakalım. Ertuğrul sen at, at oltanı oğlum çabuk.
Ben tutarım onu. Benim oltamla tutarız.
Yine alamadık arkadaşlar dışarıya. Hayırlısı olsun, gene yakalayacağız.
Hadi.
Hadi bakalım. Ertuğrul attı direkt oraya şimdi. Evet arkadaşlar bugün çıkart.
Ben yine babam beni ağlattı.
Ertuğrul çok üzülüyor. Hep sen yakalıyorsun baba diyor bugün.
Bu altıncı. Ben istemiyorum video video artık ya. Koyma bunu YouTube'a.
<laughs> Tamam koymayacağım hadi.
Koyma.
Evet arkadaşlar yine küçük bir tane yakaladık.
Hey.
Bugün hep e, küçük balık çıkıyor arkadaşlar.
İstemiyorum balık balık. Hiç de bile bir de yalan söylüyorum.
İki tane büyük kaçırdık işte, ne yapayım ben ne yapayım? Çekemedik.
Bak hep ben hiç balık tutamadım.
Çekemedik.
Ben hiç balık tutamadım.
Tamam abin iğneyi çıkartsın sen de at Arda, olur mu?
Evet.
Evet arkadaşlar Arda da suya atmayı çok seviyor yakaladığımız balıkları.
Belki bu da aynısı. Yok.
Aynı aynı küçük bu da değil mi Ertuğrul biraz?
Aynı da bu tam gözüne girmiş ha, söyleyeyim.
Yok ya.
Vallahi bak.
Abu yok yok çok basit çıkartmak, dur.
Dur dur dur.
Bu tarafa benden tarafa doğru şey yapacaksın.
Dur.
Benden tarafa doğru. Heh.
Gidiyor.
Evet arkadaşlar biraz içine girmiş yine. İğne yutmuş. Dur Ertuğrul ben de yardım edeyim. Şöyle yapıp şöyle yapıp yukarı doğru çıkart. Aşağı indir, yukarı doğru çek. İtekle şimdi.
Dur bir böyle.
Heh. Aynen öyle.
Heh.
Çıktı mı? Evet arkadaşlar çıktı. Arda da atsın istersen. Arda atsın. Arda seviyor.
Tut, sıkı tut.
Tut Arda, kafasından tut, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar Arda da şimdi suya atacak.
Kaymasın. Direkt bırak, bırak sadece.
Hadi bakalım. Heh. Hoppa attık arkadaşlar, o da gitti.
Ben de balık ya. Elim gitti. Hiçbir tane.
Eline bir yere sil Arda, otlara sil. Git otlara sil babacığım.
Herhalde var ya, bana bunu hiç gelmeyecek bugün.
Ertuğrul bugün sinirleniyor arkadaşlar, bakalım hadi. Allah oltaya attı. Niye attı şimdi? Gel buraya gel. Tutarız.